Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Çin motorlarında en sık görülen arızalardan birini paylaşacağım. Bu süreçte bunu beni iyi takip edin. Bunun için tamirleri, tamirlere doğru gitmeyiniz. Çünkü bu arızalar Çin motorlu tırpanlarda kroniktir. Kronik arızayı şimdi sizinle paylaşacağım. Önce çalıştırıp deneyelim. Gördüğünüz gibi motorda gaza basmama rağmen gaz yiyor. Bu Çin motorlu tırpanlarda şu şekilde kontrol yapabilirsiniz. Hava filtreyi sağlarsınız. Hava filtrede ekstra bir takviye yoksa sallayınız. Burada ne görüyorsunuz şimdi? Karbüratörün sallandığını görüyorsunuz. Yani motordaki arıza hava alıyor. Gaza basmadığınız halde deviriyorsa hava alıyor demektir. Şimdi de arızayı gidermeye çalışalım. Bundan başka karbüratör altında soğutma kanalı var. Bakın hava buradan giriyor, silindirden beri dışarı çıkarıyor. Böylece motor soğutmuş oluyor. Buranın burayı sık sık kontrol ediniz ki motorunuz yanmasın. Asıl arızaya geldik. Karbüratör takozu kronik arızalardan biri karbüratör takozu erimesidir. Erimesiyle birlikte cıvata arası boşluk oluşuyor. Böylece hava almış oluyor ya da boşluk oluştuğu zaman da cıvata kendiliğinden gevşiyor. Bu kronik arıza karbüratör takozu erimeyen markalar var. Mesela onları zaten öneriyorum. Mesela Kasi markası bu şekil bir arızaya hiç rast gelmedim. Zaten komşu esnafta Kasi motor tırpan vermiştim. Hiçbir zaman karbüratör sallanmasına, takoz erimesine rast gelmedim.
Bizim orada önemli değil.
Tamam mı? Yerin oraya nasıl daha daha kolay
Yok
Orada patlak Hüseyin'in tarlası daha kolay oldu biliyor musun? Bizim olan şeyin arası. Orada taş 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 taş. Benim mesela taş.
şey bu yanki hali kolay mıydı?
Kimin?
Şey,
Kul gibi kul.
bu yanki sonra akşamına koştu.
Kul gibi.
Tövbe estağfurullah. Uciliği.
Ne kadar kul gibi ayak kokuyor.
Ya aa bizim tarlada. Aman ya var ya koşulduğu yer duruyor hala.
Saat kaç lan?
On altı.
Saat dört olmuş ama.
Biz burada beş tane geçelim. Peki. Beş.
O kadar kaldığımızda da onu orada yaptıramıyor.
Aa, sıra vardı bugün.
Biz bekleyelim bir saat bek orada bekliyor. Saat beklerdik alır.
Adam iki saatte bekleseydi bugün olmuş ha.
Telefon bile.
Bekle kaç para onun? He.
Yarı renkte. Yani nereden baksan
Yedek patlaklar ne kadar sıkıştığı zaman?
Ne?
Yedek patlaklar sıkışıyor. Ortalama elektrikler ne kadar bunların?
Güzel. Bütün parça gibi.
Bakalım en, en pahalı ortalaması.
Hmm. Anladım.
Gördüğünüz gibi motor tam devir, gaz yemiyor. Hava filtreden yağ atıyor. Şimdi bunun üst kapağını açıp egzozu açacağız. Ardından da egzoz tıkanmış mı diye kontrol edeceğiz.
Video çekiyor. Video çekiyor, çekiyor.
Genelde ev, genelde egzoz tıkandığı zamanlar hava filtreden benzin atıyor.
Selamünaleyküm.
Gördüğünüz gibi egzoz kanalı bayağı tıkanmış. Ayrıca piston da siyah duruma gelmiş. Yani piston yanıyor demek, yanmış yani. İleride piston değiştirmesi gerekecek.
Kasaplarını görüyor musun abi?
Kasa abi. Paketledir içeride. Egzozlarını bari söksek de öyle götür. Nasıl? Bunu sökelim de ben bunu gideyim alayım geleyim ya.
Ne?
Abi egzoz hava filtresini şuradan bir ayırsın. Ya böyle gene koyacağım. Karton var mı? Abi böyle gene atayım arabayı ya.
Altı ne oldu ha?
Yok mu? Hidrolik yağ yok mu?
Değil.
Hidrolik yağ yok mu? Fren yağı, fren yağı.
Fren mi?
Bir tane alabilir miyim?
Video çekiyor galiba. Ama yaklaşma.
yirmi sekiz.
Hangisi? Hepsi mi yirmi sekiz?
Hepsi mi? Hepsi değil.
Şekilde şunu hesaplat, ben şunu bakayım vereyim. Ha, fiyatını vereyim.
Hepsi yirmi sekiz değil, o elli dörtler yirmi sekiz. Aynen öyle. yirmi sekiz artı otuz. altmış Yani yirmi sekiz parasıyla.
Ve sonunda Çin motorlu tırpanı tamir ettik. Böyle basit şeyleri kendiniz de yapabilirsiniz. Bunun için biraz çaba gösterin. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.